Hepinize merhaba arkadaşlar. Fut Galacticos kanalına hoş geldiniz. Ben Halil. Bugün yine sizlere efsane bir içeriğimiz daha var. V L oynamaktan sıkıldınız mı? Kulübünüzü doldurmak mı istiyorsunuz? Veya menülerde grind mi yapmak istiyorsunuz? Doğru yerdesiniz. Bronz paket metoduyla kulübünüzü inanılmaz güzel bir şekilde doldurabilirsiniz. Ama bunu yapacakları öncelikle iki tavsiyem var. Birincisi, elinizde beş, on, on beş, elli, yüz K gibi bir tutarınız varsa, bir bakiyeniz varsa bu metodu yapmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü varsayıyorum sizin on K paranız var ve on iki on üç tane bronz paket açtınız. on iki on üç bronz paketin bir anda bir bakacaksınız, aa benim iki yüz coin'im kalmış, üç yüz coin'im kalmış gibi göreceksiniz. Halbuki, halbuki mü? Halbuki, halbuki, halbuki. Halbuki siz o açtığınız bronz paketlerden belki on K'lık açtıktan sonra on iki K, on beş K, belki yedi K, beş K bir getirisi olacaktır. Ama sattığınız zaman anında satılmadığı için veya saat başı satıldığı için veya üçüncü dördüncü listelemenizde satıldığı için, e, sanki kulübünüzden zarar etmiş gibi gözüküyor. Ama halbuki öyle değil. Veya, veya da gelen bronz nadirleri kulübe gönderiyorsunuz. İkon S B C'si geldiği zaman onları sattığınız zaman çok rahat bir şekilde kâra geçmiş oluyorsunuz. Ama elinizde herhangi böyle bir yüksek sermaye yoksa bunu yapmanızı tavsiye etmiyorum. İkinci önermeyeceğim kişiler ise eğer çok fazla zamanınız yoksa, oyunda çok fazla vakit harcamıyorsanız bunu yapmanızı asla tavsiye etmiyorum. Çünkü çok fazla vakit isteyen, çok fazla grind, oyun üzerinde vakit geçirmenizi isteyen bir metot bu. Öncelikle buraya gelip kadro kurma görevlerinde sizden dört tane şeyi favorilere eklemenizi isteyeceğim. Premium bronz yükseltmesi, premium gümüş yükseltmesi, karma lig yükseltmesi, premium karma lig yükseltmesi. Bronz yükseltmesi size dört tane gümüş oyuncu veriyor. iki tanesi nadir, iki tanesi normal. Gümüş yükseltmesi size beş tane altın normal oyuncu veriyor. Karma lig yükseltmesi ve premium karma lig yükseltmesi, bunlar şeyler lig S B C'leri, bu çıkarttığımız oyuncuları kullanacağımız yerler. Ama burada da hangi liglerin para ettiğini sizlere göstermek istiyorum. Çünkü bronz paket açarken bunları bilin ki quick sell yapmayın veya quick, zaten asla quick sell yapmayacaksınız da belki yüksek fiyattan gidebilir. Bunlara dikkat edebilirsiniz. Libertadores ve Sudamericana kartları her zaman için hem yüksek fiyattan giderler hem de lig S B C'sinde kullanacağınız için kulübünüzde durması her zaman için çok daha iyidir. Polonya ve Kore Ligi, bu zaten hem çok fazla çıkacak bronz paketlerden hem de yapması çok kolay. altmış iki reytingli bir kadro istiyor. Her sekmeden de birer tane, her takımdan birer tane oyuncu koymanı istiyor. Gerçekten yapılması kolay bir S B C. Çok hızlı dönebiliyorsunuz buraları. İtalya ve Bundesliga iki, yani İtalya ve Almanya Ligi'nin ikinci oyuncu, İtalya iki ve Almanya ikinci Ligi'nin oyuncuları, Portekiz Ligi ve La Liga ikinci Ligi'nin oyuncuları yine satmayacağınız, kulübünüze duracak veya tutacağınız kartlar olacak. Aynı şekilde Premium Karma Ligi S B C'sinde de Premier Ligi ve İspanya Ligi, Almanya Ligi, İtalya Ligi, Libertadores ve Sudamericana yine burada sekiz tane altın oyuncu isteyecek. Buna dikkat edelim ve yapılması en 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 zor yerlerden bir tanesi olan Lig bir veya Hollanda Ligi. Neden yapılması en zor? Çünkü size on bir tane, ya bir kulüpten on bir tane oyuncu istiyor. Varsayıyorum siz Paris Saint Germain'den bir kadro kuracaksanız sizden on bir tane Paris Saint Germain oyuncusu istiyor. Bu yüzden yapılması zor bir S B C. Ama hiç merak etmeyin, kulübünüzü doldurdukça bronz paketlerle grindleye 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 kulübünüz o kadar fazla dolacak ki bunları takır takır yapabileceksiniz. Başta, başlarken yine şunu söylemek istiyorum. İlk başlarda kulübünüz çok fazla dolmayabilir. Sallıyorum Fransa Ligi'nden on oyuncum vardır, yirmi olur, otuz olur, otuz beş olur.
Ama sen grindladıkça, paket açtıkça, döndürdükçe, paket açtıkça, döndürdükçe, paket açtıkça, döndürdükçe bir yerden sonra kulübünde her takımdan en az altı, yedi, sekiz, beş, üç, on bir, on dört bu sayıda oyuncu olacağı için bir yerden sonra patır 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 böyle dönmeye başlayacak. Çark böyle fırıl fırıl dönmeye başlayacak. Başta çarkı belki yavaş yavaş döndürebilirsiniz ama belli bir yerden sonra gerçekten çark çok hızlı dönmeye başladığı için yani defalarca lig S B C'si dönebileceksiniz. on, yirmi, otuz yani tamamen şansınıza bağlı bir şekilde defalarca lig S B C'si dönebileceksiniz diyelim ve bütün kötülüklerin anası olan o bronz pakete gidelim. Her şeyin başı bronz paket açmak. Bronz paket açarak başlıyorsunuz. Öncelikle bronz paket açtınız. Bu bronz paketi ne yapacaksın? Şu an açtım. Bronz nadir bir oyuncu geldi. Burada görüyorum arkada böyle bir imza gibi bir hareket, bir simge gibi bir şey gelecek, geldiği zaman bronz nadir oluyor. Bronz nadir geldiği zaman ne yapıyorsunuz? Bu bronz nadirler para edecek. Lig S B C'sinde kullanılsın kullanılmasın. Bakın Avusturya Ligi hiçbir yerde kullanılmayacak bir lig. Para edecek. Nereden para edecek? İkon S B C'leri geldiği zaman bronz nadir oyuncuları üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüze kadar satabildiğiniz bronz nadir oyuncuları oluyor. Ligi fark etmeksizin. Çünkü iki tane arda arda ikon S B C'si geldiği zaman veya arka arkaya iki günde farklı farklı bronz S B C, şey, lig ikon S B C'leri geldiği zaman bronz nadirler değer kazanıyor. Öyle olduğu için bu bronz nadiri eğer şu an ikon S B C bu videoyu izlediğiniz zaman aktif olarak o gün ikon S B C'si gelmişse veya bronz nadirlerin fiyatı yüksekse anında bronz nadirleri satarak direkt olarak neredeyse paketin fiyatını çıkartmış oluyorsunuz. yedi yüz elli coin buraya veriyorsunuz. Bronz nadiri beş yüzden satıp consume yani kullanılabilirleri de sattıktan sonra yani direkt neredeyse paketin fiyatını çıkartmış oluyorsunuz. Ama ikon S B C'sinin olmadığı vakitlerde de bırakın bronz nadirler kulübünüzde dursun. Sonrasında zaten gidip ikon S B C'si geldiği zaman iki saat sonra, üç saat sonra, saat atıyorum dokuzda content geliyorsa on ikiye doğru, on bire doğru, bire doğru bir bronz nadirlerin fiyatlarını kontrol edin. Ona göre elinizden çıkartırsınız. Her türlü zaten kâra geçersiniz. Asla telaş yapmayın. Ben zarar ediyorum, ben de olmuyor gibi yapmayın. Bronz paketi açtık. Bakalım neler gelmiş. Bir tane bronz nadir gelmiş mi? Bu kulübe gidiyor. Yarın öbür gün satılmak üzere. Hindistan Ligi para edecek mi? Etmeyecek. Ne lig S B C'sinde kullanabiliyorsun ne de bir şeyde kullanabiliyorsun. Ama nerede kullanacağız? O biraz önce gösterdiğim bir premium bronz yükseltmede. Size dört tane gümüş nadir veriyordu ya. Özür dilerim, dört tane gümüş veriyordu. İkisi nadir, ikisi normal, normal olmak üzere. O yüzden bunları kullanacağız. Oyuncu sözleşmelerini Quicks'e atabilirsiniz. Satılmıyor. Bunların hepsini Quicks'e attık. Bakın aşağıda doksan altı coin bize geri geldi. Yani yedi yüz elli verdik, doksan altıyı geri aldık. Şu an altı yüz elli coin zarardayız gibi gözüküyor. Ama halbuki yani bu bronz nadiri dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz nereden satarsan illaki sana bir kâr olacak ki bu mesela açtığımız kötü bir paketti. Açtık. iki üç tane daha açalım. Yine bir örneklendirelim. Farklı liglerden oyuncular gelsin, bakalım neler yapabiliyoruz. Tekrardan açıyorum. Yine gümüş, na, özür dilerim, bronz nadir bir oyuncu daha geldi. Geçiyorum. Bu nereden geldi pek önemli değil. Tabii kullanacak liglere bakın. Fransa Ligi az önce lig S B C'lerinde Fransa iki var mıydı? Yoktu. O yüzden bunu kullanacak mıyız? Hayır. Bunu ikon S B C'si geldiği zaman bronz nadirleri satabilmemiz için göndereceğiz. Bakalım burada kullanabileceğimiz bir lig var mı? İngiltere üç kullanamayız. Suudi Amerika, Suudi Arabistan Arap Ligi kullanamayız. İrlanda kullanamayız. Ne yapıyoruz? Bunları hemen yine satılabilir aşağıdaki sözleşmeleri satıyoruz. Oyuncuları kulübüme gönderiyoruz. Bakın bin beş yüz coin'im gitti. Hiçbir şey yapmadım, gitti. Ama halbuki kulübümde iki tane gümüş nadir var. Yarın öbür gün ikon S B C'si geldiği zaman en azından bin, bin iki yüz, bin dört yüze yakın bir para gelecek. Bak şu an zarar etmedim ama görünen de bin dört yüz zarar etmişim gibi gözüküyor. İnsanların gözünü korkutan veya yapamadıkları, korktukları şey genelde bu oluyor. Bir tane daha açtım. Yine bronz nadir bir oyuncu geldi. İngiltere'den, İngiltere üç olması lazım bu takım galiba. Yine geldi. Bakıyoruz bak arka arkaya iki tane bronz nadir gelmiş. Mesela bu bize kar ettirecek bir paketti. Ama şu an tabii ki amacımız kar etmek değil. İki tane bronz nadirimiz var. İki tane de yine kullanılmayacağımız off liglerden bronz normal oyuncularımız var. Yine bunları satılabilirin hepsini satıyorsunuz. yüz yirmi yedi gold'umuzu aldık. Bir kez daha açalım. Yani en azından bir tane kullanılabilir bir ligden gelsin. Onları ne yapacağınızı göstermek istiyorum. Yine bronz nadir açtık. Hemen yine tekrardan geçiyorum. Kosova gelmiş. Bakalım kullanamayacağın, kullanamayacağın. İyi ki şey yaptık ha, dur. Bir daha açalım o zaman. Bakın burada yine iki yüz yirmi beş coin geldi. Satabildiklerimi satarak. Bronz nadirleri dediğim gibi kulübüme gönderiyorum. Yarın öbür gün her gün satacağım. Bakın bronz normal geldi. Tamam. Bakalım nereden geldi? Pisa. İtalya ikinci liginden. Hemen bakalım. Şimdi İtalya ikinci liginden geldi. Ne yapacağız? Sizin şimdi önünüzde iki tane seçenek var. Öncelikle bak çok güzel bir paket. Satılabilirleri yine satıyorum. Baktım İtalya iki kullanabilecek miyim? Evet. İrlanda bir kullanır mıyım? Hmm, hayır. Fransa bir kullanacak mıyım? Evet. Neydi? En önemlilerinden bir tanesi Fransa'ydı. Önemli olunca ne olacak? Fiyatı artacak. Bakalım Lorient'teki bu oyuncu ne kadara gidiyor? yedi yüz, sekiz yüz bu civarda olması lazım yanlış hatırlamıyorsam ben de. Bu oyuncuyu sekiz yüzden listelediğim zaman yüksek ihtimalle gidecek. Ben de kopya olduğu için listeleyeceğim. Kopya olmasaydı ben kulübüme gönderecektim. Ama siz tabii ki tamamen size kalmış. Siz derseniz ki ben bu gelen oyuncuyu satmak istiyorum. Satabilirsiniz ama satmanızı tavsiye etmiyorum. Ben bunu sekiz yüzden listeledim. Aynı şekilde bakın İtalya ikinci liginden oyuncu vardı. Yine aynı şekilde derseniz ki ben Karma Lig yükseltmesi dönmek istemiyorum veya Premium Ligi S B C dönmek istemiyorum. Yarın öbür gün upgrade'ler geldiği zaman seksen artılar, yetmiş beş artı pickler, player pickler geldiği zaman direkt orada kullanmak istiyorum. Lig S B C dönmeyeceğim derseniz gelirsiniz burada İtalya ikinci liginden oyuncuya bakarsanız şu an mesela iki yüzden gitmiyor gözüküyor ya. Saat başı illaki gidecektir. Hiç sıkıntı yok. iki yüzden gelir buraya satarsanız ama derseniz ki ben İtalya Lig S B C'lerini döneceğim. Kulübümü bayağı doldurmak istiyorum. O zaman az önceki İtalya ikinci ligi oyuncusunu kulübünüze gönderebilirdiniz. Bu tamamen sizin kişisel fikriniz. Nasıl yapmak isterseniz bunun metot diye illa tek bir yapılış şekli yok. Böyle böyle yapabildiğiniz kadar, sıkılabildiğiniz kadar yanında film açın. Filmi izlerken pıtır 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 basa basa yapın. Yani böyle çok üzerine düşünerek yapacağınız bir şey olmadığı için bunu yapıyorsunuz. Kulübünüzü dolduruyorsunuz. Ne zamana kadar yapabilirsiniz onu göstereyim öncelikle. Mantıklı olanı söyleyeyim. Yani şöyle göstereyim. Örnek vereceğim, göstereceğim. Bu artık o kadar fazla bronz paketi açtınız ki transfer listeniz doldu. Kulübünüz doldu. Sürekli artık kopya gelmeye başlıyor. Bakın mesela çok iyi denk geldi. Açtık. Bakın üç tane e, bronz nadir oyuncu gelmiş. iki tanesi kopya. Şimdi bunları ne yapacağım? Şu an satsam sallıyorum iki yüzden üç yüzden gidecek. Ama yarın öbür gün ikon S B C'si geldiği zaman satsam ne olacaktı? Çok daha fazla fiyata gönderecektim. Bunları yukarı gönderiyorsunuz. Bunları kulübünüze gönderiyorsunuz Hollanda Ligi'ni. Hollanda Ligi'ni opsiyon olarak satabilirsiniz. Ama bazı kulüpler para etmeyecek. Yukarıda altmış altıya yüz yazıyor. Şu an benden gözükmüyor. Bakın transfer listesinde şu an bende altmış altı tane oyuncu var burada. Bunlar satılabilir. Burayı bronz paketi açtınız. Gelen bronz normalleri sakın quick sell yapmayacaksınız. Sallıyorum İrlanda ikinci ligi. Veyahut da burada yap, atmışımdır illaki ben.
Atmamışım. Mesela Çin Ligi sallıyorum. Çin Ligi'nden oyuncu gelmiş. E kullanamayacak. Bronz nadir. Para da etmiyor. Yukarı gönderdiniz. Amacınız tamam, mantık tamamen bu. Yukarısı yüz oluncaya kadar, doluncaya kadar yapıyorsunuz. Yaptıktan sonra bu bronz yükseltmeye geliyoruz. Bolca bronzumu açtık. Tamam mı? Bunu kafaya koyduk. Hemen geldik favorilere. İlk başta ne yapacağız? Premium bronz yükseltmesi yapacağız. Buradan bize ne verecekti? Gümüş oyuncular verecek. Ne yapacağız biz o gümüş oyuncuları? Sallıyorum. Biz az önce İrlanda Ligi'ni kullanacak mıydık? Hayır, kullanmayacaktık. O İrlanda Ligi'ni buraya verirsen ne olacak? Sana dört tane gümüş oyuncu verecek. O dört gümüş oyuncunun içerisinde belki senin kullanabileceğin dört oyuncu, üç oyuncu, iki oyuncu, bir, belki hiç oyuncu olmayacak. Ama ne olmuş olacak? Kulübün yine dolmuş olacak. Yine sirkülasyon sağlayabilmiş olacaksın. Hemen geliyorsun burada bronz paketine. Buradan bronz normali seçiyorsunuz. Sakın ha buradan bronz nadirleri vermeyin. Çünkü nadirleri yarın öbür gün satacaksınız. Ben buradan tek tek ligleri seçe seçe yapmayı tercih ediyorum. İngiltere ikiyi kullanmayacaktık. Bronz normalleri. Bende iki tane varmış. Normalde bunun full dolu olması lazım. Ben daha yeni döndüğüm için bronz norm- normallerin hiçbiri kalmadı. Hepsini teker teker bakın bronz normalleri veriyorum farkındaysanız. Asla bronz nadiri vermek yok. Asla kullanacağınız ligleri vermek yok. En kötü kullanamayacağınız, kullanamayacağınız, kullanamayacağınız ligleri en kötü götürüp iki yüzden iki yüz coin'den satabilirsiniz. Bu İtalya iki, atıyorum işte İspanya iki. Yani fiyatlarına bakıp satabilirsiniz. on bir tane bronz normal kullanmayacağım oyuncuyu buraya verdim. Bunu bütün kulübünüzdeki bronz normallere yapıyorsunuz. Bütün kulübünüzdeki bronz normalleri bu yükseltmeye veriyorsunuz. Hemen yine tekrar gelip bunu yapmanın sonunda ne veriyormuş ona bakalım. Ortalama olarak söyleyeyim ben size. Kulübünüzde olduğunuz ve transfer listesinde olduğunu varsayarak bu bronz yükseltmeden yaklaşık olarak kırk, elli, altmış tane ard arda yapabiliyorsunuz. altmış tane oyuncu demek size neredeyse iki yüz kırk tane gümüş oyuncu demek. Açtık. Libertadores'te bir gümüş oyuncu geldi. Bu çok güzel bir şey. Neden? Çünkü bunları kullanacağız. Libertadores'ler önemliydi ya. Hem Karma Lig S B C'sinde hem de Premium Lig S B C'sinde. İkisinde de Libertadores'li oyuncular istiyor. O yüzden ikisinde de kullanabileceğiniz bir oyuncu gelmiş oluyor. Bakın İtalya Ligi'nden, İtalya iki Ligi'nden ve Libertadores'ten. Size kullanabileceğiniz üç tane oyuncu geldi dörtlüden. Bundan kırk tane açsanız ortalama olarak iki tane kırk tane açsanız dört taneden dört oyuncu verdiği için yüz altmış oyuncu yapar. Bu yüz altmış oyuncunun her paketten ortalama iki tanesinin kullanılabilir olduğunu varsayarsak seksen tane size kullanılabilir oyuncu yapar. Tek bir transfer listesini doldurmada. Yani bu tek bir dediğim belki bir saat, belki bir buçuk saat bronz açmayla yapacağınız bir şey. Yani çok rahat bir şekilde yapabileceğiniz bir şeyden bahsediyorum. seksen tane kullanılabilir oyuncu ne demek? Aslında neredeyse lig S B C'sini yarım kez dönebileceğiniz bir olaya gelmiş oluyorsunuz. Dediğim gibi bir sürü bronz paket yaptınız, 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 götürdünüz, gümüşe bastınız, gümüşlerin hepsini geldiniz, açtınız. Ama az önce orada kullanılmayacak gümüşler de vardı. Kullanılmayacak gümüşleri ne yapıyorsunuz? Bronzda yaptığınızın aynısını buraya da gelip yapıyorsunuz. Buradan geleceğiz. Gümüş normal diyeceğiz. Yine liglere baka baka gideceğiz. Yine bende az kalmış olabilir. Buna çok takılmayın lütfen. Gümüş normallerin hepsini vere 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 gideceğim burada. Ben dediğim gibi tekrardan kulübümü yeni boşalttığım için, defalarca kez döndüğüm için şu an bunların hiçbiri yok. Belçika Ligi'nde kullanmadığımız için bunları da vereceğim. Danimarka Ligi, Avusturya. Hepsine bakabilirsiniz bu şekilde. Hatta böyle daha iyi oldu. Teker teker baka baka gidiyorum. Kullanılabilir liglerin hiçbirini kullanmadım az önce farkındaysanız. Hollanda Ligi'ni kullanabilirim. Kullanmayacağım. Tekrardan geçiyorum çünkü onu lig S B C'sinde kullanacağım. Keşke videodan önce baksaydım gümüş normalim var mı diye. Tüh, o kötü oldu. Neyse. Kore Ligi'nden kullanacağımız için vermiyoruz. Kolombiya Ligi'nden yoktur. Portekiz Ligi'ni yine kullanacağız. Arjantin'den bir tane daha var. Bize üç tane daha lazım. İlla ki çıkar bence. Çıkmazsa da yine güzel olur. Polonya Ligi'ni kullanacağımız için vermeyeceğiz. Suudi Arabistan'dan yok. Güney Afrika'dan yok. İrlanda'dan yok. Sudamerikanaları kullanacağımız için vermiyoruz. Romanya'dan yok. Türkiye'den Runarsson ve Adil Demirbağ var. Bir tane daha gümüş nadir çıkarsa çok memnun olacağım. Avusturya hadi lan çık lan. Hadi lan be kardeş. Çıkmadı. Olsun. Bu böyle kalsın. Hiç sıkıntı yok. Yine gidip bir tane daha bronz yükseltme yapalım. Şu an ben bunu döndüremiyorum. Neden döndüremiyorum? Dediğim gibi kulübüm boş şu an. Ama bundan kırk tane dediğim gibi az önce yüz altmış tane yapsan seksen tane kullanamayacağın oyuncu olacağı için buraya gelip en azından bir yedi sekiz kere daha bu e, premium bronzu döndürüp sekiz kere beş tane normal oyuncu alabilirsiniz. Bu da kırk tane altın normal oyuncu olmuş oluyor. Ne oldu? Şimdi mantığı anlatmak istiyorum. Bronzu açtınız. Sallıyorum. Elinizde seksen tane kullanılabilir bronz vardı. seksende kullanamadığınız bronz vardı. Bu veya da yüz altmış kullanabildiğiniz bronz vardı. yüz altmışta kullanmadığınız bronz vardı. Bu yüz altmış bu kullanamadığınız bronzu gümüşe verdiniz. Sallıyorum. Oradan da sallıyorum seksen tane kullanabilir bronz, özür dilerim gümüş. seksen tane kullanılamaz gümüş geldi. Şimdi ne oldu? yüz altmış tane kullanılabilir bronzunuz vardı. Üzerine seksen tane kullanılabilir gümüşünüz geldi. Ne oldu? Burası iki yüz kırk oldu. Sağdakilerden de yine götürüp altın yükseltmesine verdiniz. Altınlardan kullanabileceğinizi yine buraya götürdünüz. Sallıyorum iki yüz kırktı ya, iki yüz seksen oldu, iki yüz doksan oldu. Şimdi burası sürekli dolmaya başlıyor sol taraf. Gözüküyor değil mi? Sol taraf lig S B C'lerinde kullanabileceğiniz yerler sürekli dolmaya başlıyor. Kullanmadığınızda çevirerek yine doldurabileceğiniz yerlere götürmüş oluyorsunuz. Böyle böyle kulübünüzü dolduruyorsunuz. Sonra da gelip buradaki lig S B C'lerini yapmaya başlayacaksınız. Şu ama şeydeki tekrardan göstermek istiyorum. O yüzden tekrardan bir bronz yükseltme daha yapacağım. Bronz normal dedik. Hemen geldik. İngiltere dörtte mi kalmıştık? Nerede kalmıştık? Hemen yine kullanmadığım. Bunları satsanız da yüksek ihtimalle satılmayacaktır. O yüzden satmanızı tavsiye etmem. E, boşuna kulübünüzün transfer listesini doldurur. Belçika'dan birer tane varmış. Danimarka'dan hemen geldik. Bunları verdik. Buradan yine gümüş oyuncu elde etmiş olacağız. Hemen şimdi bir bakalım neler gelecek. Bunu tabii teker teker yapmanızı tavsiye etmem. Tek seferde girin. Hepsini sallıyorum. kırk tane, kırk beş tane dört gümüş oyuncu paketini elde edin. Sonra teker teker açarsınız. Çünkü gir aç çık gir aç çık daha zor olur sizin için. Mesela burada İngiltere'deki bronz gümüş nadir. Bunu asla S B C'ye basmıyorsunuz. Neden? Gümüş nadirleri basmıyorduk. Bakın Tayyip Talha gelmiş. Şimdi Hollanda'yı kullanırız. İngiltere iki gümüş nadir olduğu için Lig S B şey özür dilerim. İkon S B C'sine basacağız. İspanya'yı da zaten Lig S B C'sinde kullanabiliriz. Ne oldu? Bir tek Tayyip Talha'yı kullanabileceğiz burada. Tayyip Talha'yı kullanarak bu normal beş size beş tane normal altın oyuncu veren S B C'yi tamamlayalım. Mantı, yani önemli olan mantığınızı kavrayabilmiş olmanız. Hemen burada bir tane oyuncu boşluğumuz vardı. Buradan yine hemen gelelim buradan bunu gümüş normal yapalım. En yeni diyelim. Tayyip Talha'yı buradan koyalım. Harika oldu. Bunu bu şekilde gönderiyorum. Hiçbir ligi kullanmayacaktım buradakileri. Gümüş nadirleri tekrardan vermiyorum. İkon S B C'ye basacak, basacağız çünkü o gelen gümüş nadirleri ve kullanılabilirlikleri de liglerde kullanabilirsiniz. beş tanesi de normal oyuncu verecek. Hemen bunu da açıyorsunuz. Dediğimiz gibi yine buradan yirmi tane otuz tane yaptıktan sonra açarsınız. Size beş tane normal oyuncu verdi. Kulübünüz yine doldu. Şimdi mantığı tekrardan söyleyeceğim. Bakın İspanya iki kullanılır mı? Kullanılır. Fransa, İtalya, İngiltere. Bir tek Çek ligi kullanılmaz. Geri kalan hepsinin lig S B C'sinde kullanabileceğiniz şeyler mükemmel. Böyle böyle yaparak kulübünüzü sürekli dolduruyorsunuz. Kulübünüz dolduktan sonra ne yapacaksınız? Gelin onu göstereyim size. Az önce favorilere eklediğimiz Karmalik ve Premium Karmalik S B C'lerini geleceksiniz. Burada zaten kulübümüz çok dolu olduğu için tıkır tıkır hepsini yapabileceksiniz. Dediğim gibi en zoru Lig bir olan S B C'si hemen bakmak istiyorum. Mesela az önce bronz normallerimi kullanmıştım ama lig S B C'lerine daha başlamamıştım. Mesela Ajax'dan altı var. Çok yokmuş. Auxerre'den yok.
Angers'tan iki dört altı var. Monaco'dan iki dört beş var. Clermont'tan iki mesela on on bir tane var Clermont'tan. Mesela bu S B C direkt Clermont'lu oyuncular. Mesela benim kulübümde sürekli dolmuş bak mesela Clermont'lu oyuncu. O sayede Clermont'lu oyuncuları kullanarak, hatta on üç tane olmuş. Clermont'lu oyuncuları kullanarak lig S B C'sini şu an tamamlayabileceğim. Bunu sol beke koyalım. Bunu kaleye koyalım. Bunu hemen sağ beke koyalım. Başka buradan stoper arkadaşımızı gümüş yerine koyalım. Gümüşü belki kullanırız. Böyle yaptık. Bir de sol bekimiz varmış. Evet, ilk defa galiba kimyayı çıkartamadım böyle bir S B C'de. Muazzam denk geldi. Böyle bir durum olursa ne yapacaksınız? Sakın hiçbir şey satın almayın. En kötü buradan gelin buna bunu basın. Bu şekilde gönderebilirsiniz. Bunu yapmanızı tavsiye etmem. Bu videonun kötülüğüne denk geldi ama yapacak bir şey yok. Özür dilerim. Bu şekilde en zor olan zaten Lig birde, diğerlerinin yapılması çok kolay bir şey olduğu için bunları yaparsınız. Hatta bir kere tamamlayalım sizle beraber. Niye öyle yapıyoruz ki? Gelin. Bunlardan bir kulüpten oyuncu istiyor sürekli. O yüzden buradan Almanya'dan, şu an kulübüm o kadar dolu olduğunu düşünmüyorum ama hiç sıkıntı yok. Aklınızla yapabilirsiniz. Ben yapamıyorum genelde. Bayern Münih, Leverkusen, Wolfsburg. Leverkusen'i kullandık. Dortmund kullanmadım. Wolfsburg kullandım. Mönchengladbach kullanmadım. Werder Bremen kullanmadım. Hertha Berlin kullanmadım. Köln, Bochum, Hoffenheim, e, Freiburg'lu galiba. Aynı bu mu Frankfurt'lu? Bu Frankfurt'lu. Neyse kullanıyorum işte. Burada her ligden birer tane oyuncu koydum. Ko- koymaya çalışıyorum farkındaysanız. Schalke kullanmadım. Augsburg kullanmadım diye hatırlıyorum. Aşağıya dolduruyorum ki yine az önceki gibi kimya olmazsa doldurayım diye. Leipzig'den kullandım ama bir daha kullanmamış da olabilirim. Hatırlamıyorum. Kullanabildiğim kadar burada farklı bronz oyuncuları koymaya çalışıyorum. Bronz oyuncuları hiç fark etmez zaten. Altın bolca koyduğunuz için illaki reytingi tutacaktır. Tekrardan şöyle bir göz ucumla bakayım. Genel olarak kullandığım kulüplerde yanlış hatırlamıyorsam tamamdır. Farklı bir kulüp göremedim. Hemen bunların mevkilerini düzeltelim. Bunu bununla yerleştiriyorum. Musiala'yı orta sahaya çektim. Şu an kulübü yaptık. Hatta belki biraz rating düşürebiliriz. Mesela bu arkadaşı alalım. Gümüş nadir olarak vermeyelim. E, bunu verelim. Tapsoba'yı kesebilir misin? Güzel olmadı. Çünkü yetmiş yediyi kesti. Tamam. Şu an direkt gönderiyorum o zaman. Bu şekilde kulübümüz dolu olduğu için hiçbir para harcamadan yine tık diye yapabildik. Zaten yapılması kolay bir S B C. Bir de Premium Premier Ligi yapalım. Hepsini aynı anda tek bir seferde açalım. Libertadores'i daha önce bitirdiğim için buradan ekstradan bir paket daha, paket değil de paket daha gelecekti. Buradan Premier, Premier değil Premier Lig'e geldik. Buradan yine aklıma yazarak Crystal Palace, West Ham, e, Wolves, Chelsea, bir aşağı yukarı yapayım. Gelenleri kullanayım çünkü. Southampton, Leeds United, bunları kullandığım için kullanmayacağım. Tekrardan yukarı geldim. Fulham kullanmış mıydım ya? Bakmak istiyorum Fulham kullanmış mıyım? Fulham'ı az önce kullanmamışız. Harika. Manchester United kullanmadım. Brentford kullanmadım. Leicester'ı kullanmadım. Liverpool'u kullanmadım. Bournemouth'u kullanmadım. Nottingham'ı kullanmadım. Eğer ki oyuncu almanız gerekirse bir iki tane oyuncu alabilirsiniz. Bunlar çok sorun olan şeyler değildir. Çünkü Lig S B C'sini tekrardan bitirmiş olabilir, ol-, olacaksınız. Bu sağ bekte kalsın. Santrafor'a sen geç. E, stoperlerimiz şöyle yapalım. M O kaleci. Bizim buraya bir tane Manchester City'den altın nadir veya şeydeki Premier Lig'de çok fazla M D O altın nadir var. Hem de yüksek reytingli. Mesela Calvin Phillips varsa almak istiyorum veya Palhinha. E, Fulham'lı kimi koymuştuk? Vinicius. Hmm. Bunu almak yerine Aston Villa'lı bu arkadaşı alacağım. yedi yüzden. Bir de ne alalım? M O'lar genelde mesela Mason Green yani genelde pahalı oluyorlar. Bu şekilde belki para harcayabilirsiniz ama para harcamanızı asla tavsiye etmem. Bakın çok pahalı. Alamıyorum mesela şu an. bir iki yüzden almak asla asla mantıklı değil.
Ama videoda göstermek için özür dileyerek alacağım. Size almanızı tavsiye etmem. Hemen buradan Leicester'lı iki tane oyuncu olduğu için hemen diğer Leicester'lıyı çıkartalım. Onun yerine rating yükseltmek için yüksek bir ratingli oyuncu koyacağım. Kullanmadığım. Buradan bunu söylemeyi unuttum, özür dilerim. La Liga koyabilirsiniz mesela. Ben bunu hep bunun hatasını yapıyorum. La Liga'dan kullanmayacağım seksen ikilik veya seksen birlik bir oyuncuyu buraya koyarak mesela Kondogbia'yı sallıyorum. Buraya getirip koyarak kimyayı da tutturursanız, ben gibi olmazsanız. Buffalo sağ bek, sen sağ bek. Kaç rating istiyorsun? Bir ratingde kaldık. Hmm. Şöyle yapsam. Aa, harika oldu. Tamam, süper. Bu şekilde yaparak yani aslında dediğim gibi bin iki yüz buraya para, bin üç yüz buraya para harcadım. Bunun çünkü yapılması kolaydı aslında, para harcamasam da olurdu. Yani bin dokuz yüz harcayarak neredeyse kulübü yine şey, lig S B'sini tamamlamış oldum. Dediğim gibi e, Maddison'ı kullanmak, almak opsiyonel. Ben videoda, videoda olduğum için aldım. Yoksa büyük ihtimalle bu S B C daha dönmezdim. Bu şekilde dört tanesini bitirdiniz. Hemen gelelim bakalım şeylere. Sallıyorum. Paketleri bitirdiniz. Ardından bir paket daha olacak. Ben onu video dışı zaten önceden yaptığım için onu açamayacağız. Bakalım neler gelecek, bir şeyler gelecek mi? Genelde pek bir şey gelmiyor ama kulübünüzü yine doldurmuş oluyorsunuz. Portekiz Ligi'nde kullanabileceğiniz bir S B C geldi. Altın nadir. Burada yine aynı şekilde kullanan şeyi satmayacaksınız. Buradakileri satabilirsiniz. Kullanmayacağınızı. Romanya para etmez. Bunları yukarı, sonra yarın öbür gün para ettiğinde satmak üzere yapabilirsiniz. Genelde eğer paranızı tekrardan döndürebilmenizi istiyorsanız bu, özür dilerim bir dakika. Pozisyon düzenleyicilerinin fiyatlarına bakarak tekrardan satabilirsiniz. Sallıyorum bunları bin üç yüzden ben listeleyeceğim. Giderlerse gitsinler, gitmezlerse kalabilirler. Sallıyorum bin üç yüzden iki tane sattım. iki bin altı yüz, o az önce yaptığım S B C'nin fiyatını çıkartmış olduk. Burada da eğer yine tekrardan paraları döndürmek istiyorsanız altın normallerin fiyatına bakarsanız sallıyorum beş yüz. beş yüzden hepsini satabilirsiniz. Ya da benim gibi kulübünüze gönderip tekrardan bunları döndürebilirsiniz. O tamamen e, parası olarak size kalmış. Bir de küçük üst düzey altın oyuncu paketi Bogidi. Bunu da açalım. Bu sefer kaldırabildik. Bas kaleci Bono geldi. seksen dörtlük Bono harika. Bono büyük ihtimal dört beş K civarı falan olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. dört K'dan satabilirsiniz. İsterseniz satın. Yani bu satılabilirlerin hepsini yine satarsınız. Eğer kulübünüzü doldurmak istiyorsanız tekrardan kulübe gönderirsiniz. Pardon. Küçük üst düzey altın oyuncu paketi. Küçük nadir, ben, benim daha çok hoşuma gidiyor. Küçük nadir altın oyuncu paketi. Tekrardan kaldırdık. Bakın kulübünüzü seksen üç seksen dört bu gibi oyuncularla doldurmaya devam ediyorsunuz. David Silva geldi. Okey. Yani seksen üç gelen oyuncu her türlü okey. Kulübümüzü yine altın nadir ve altın normal oyuncularla dolduruyoruz bu şekilde. Son paketimizde küçük altın nadir oyuncu paketi. Bunu da açıyoruz. Tekrardan kaldırdık. Almanya stoper gayet güzel. seksen beş reytingli Niklas Süle'yi kulübümüze kazandırmış olduk. Bu şekilde şanslıysanız bir sürü walkout atar. Şanslıysanız belki walkout atmaz. Sürekli seksen bir, seksen, yetmiş sekiz bu böyle reytingler görürsünüz ama bu şekilde kulübünüzü dolduruyorsunuz. Bakın Niklas Süle kopya geldi. Sallıyorum ben ne S B C'si yapacaktım? Sallıyorum Depay'ın S B C'sini yapacağım. Gidip seksen beş reytingli oyuncuyu oraya vererek bir tane seksen beşten bile feragat etmiş olabilir. Yani feragat edebilirsiniz. Bu sayede kulübünüzü sürekli doldurabilirsiniz. Videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Eğer aklınıza takılan bir şey olursa Twitch T V'den Yüce Sezer T V'yi takip ederseniz ve aynı şekilde Twitch T V'den Burak Türk Yılmaz kanallarını takip ederseniz istediğiniz zaman istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Yayın gün genel olarak hafta içi her gün yayında olmaya çalışıyoruz. Sizleri yayınlara beklerim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, videoyu beğenmediyseniz beğenmemeyi, aşağıda kafanıza takılan herhangi bir soru olursa veya abi sen bunu niye böyle çektin? Abi A sıfır Türkçem var. İstersen Türkçeni birazcık geliştir gibi yorumlarda bulunmak isterseniz aşağıda yorumlara yazabilirsiniz. Sizleri seviyoruz. Fut Galacticos kanalında kalın. Kendinize iyi bakın. Bye bye.